Herkese merhabalar. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
Koyuyorum. Kavu.
<laughs> İbrahim, baban sana ne yapıyor anneciğim?
Basketbol potası yapıyorum.
Evet, basketbol potası yapıyor İbrahim babası. Durun göstereyim size. Bakın. Evde basketbol potası. <laughs>
Evet.
Şu, bunlar neydi Cüneyt? Neydi o? Streç film şeyleri miydi? Hani bu stre büyük iş yerlerinde kullanılan streç film şeyleri oluyor, ruloları.
Aa.
Daha şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle bir şey. İş, yer, iş yerinde kullanıyormuş eş. Bunlardan getirdi. Keşke şu kalınlardan yapsaydın Cüneyt. Daha sağlam olurdu. Bunlardan getirmiş birkaç tane.
Olmaz.
Bunları sprey boyayla boyadı kırmızıya. Şu da şöyle iş yerinde kullandıkları boya kapağının şeyi.
Bunu verdim.
<laughs> Halkası. Onu da boyadı dün. Şimdi kelepçeyle sabitliyor ama çok belli oluyor öyle ya. Evde basketbol potası yapıyorlar. <laughs> İnşallah sağlam olur. Ona başka bir çözüm bulman lazım bence Cüneyt. Baksana olmuyor öyle. Nasıl yapacağım? Aynı şunun gibi içinden yapsana. Daha sağlam olur. Tutayım mı? Hatta buradan değil de burasını niye sen kestin? Kesik miydi orası? Şu, şu içinden yapman lazım.
Baba,
Daha sağlam olur.
Efendim oğlum.
Saat üç oldu babası.
Saatte ne işin var oğlum?
<laughs> İnşallah tamamlayabilirsin. <laughs>
Onların hepsini götürüyorum. Hepsine.
Yardım mı ediyorsun oğlum?
Evet.
Aferin sana.
Bunda diye baba.
Sıra onda mı oğlum?
Evet.
<laughs>
Bir saniye.
Nereye koyayım baba?
Altını sabitlemek için ne yapacaksın?
Baba nereye koyayım?
Sabit durmayacak.
Ha. Anne, sen buraya.
Bakacağız. <laughs> Her yerde kapalı. Pazar bugün. Bakalım nasıl halledeceksin.
Şimdi onlar yapsınlar, bitmiş halini sizinle paylaşırım. İnşallah yapabilirler. <laughs> Can sıkıntısı evde her şey yaptırıyor. Of, İbrahim yine dağıtmış ya. Biz uyurken İbrahim evin içinde geziniyor. Bakın her yeri dağıtmış. Çekirdek miymiş burada? Sen burada ne yaptın? Neler yaptın? <laughs> Ah bu çocuk. Şimdi ben evi toparlaştırayım. Temizliğim saatte bayağı geç oldu. Saat on iki olmuş. Bakalım gün içerisinde neler yapıyoruz. Akşama yemeğim de var. Bu akşam yemek de hazırlamayacağım. Gün içerisinde artık neler yaparız bakalım. Herkese yeniden merhabalar. Ufak bir konuşma yapmak istedim. Onun için açtım kameramı. Biliyorsunuz ki bugün Pazar on Mayıs Anneler Günü. Dedim ki videonun başında hemen Anneler Günü'nü kutlayayım. Annelerimin ve bütün anne olanların ve kendimin. <laughs> Biliyorsunuz ki ben de bir anneyim. Tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Huzurlu, sağlıklı bir şekilde yavrularıyla, çocuklarıyla zaman geçirmeyi nasip etsin Allah inşallah. Bir de bugünün şöyle bir güzel önemi var bizim için. Bizim nikahımız yirmi altı Mart'ta kıyıldı. Biz evlilik yıl dönümümüzü o şekilde kutluyoruz. Yani nikahımızın kıyıldığı tarih olarak kutluyoruz. Düğünümüz de bundan beş yıl önce, yani iki bin on beş yılında Mayıs'ın onunda olmuştu. Yani yine Anneler Günü'ydü. beş yıl sonra tekrar Anneler Günü'ne denk <laughs> geldi. Gerçekten çok mutluyum. Aslında benim için çok üzücü bir durumdu o zaman. Öyle denk gelmişti. Düğün tarihimizi çoktan ayarlamıştık. Anneler Günü olduğunu falan bilmiyorduk. Hem benim için mutlu, sevindirici bir olaydı, hem de üzücü bir olaydı. Öyle geçmişti Anneler Günümüzde bundan beş yıl önce. Yani bu tarihte kutlamıyoruz. Evlilik yıl dönümümüzü, nikah tarihimizde kutluyoruz. Ama bugün gerçekten çok mutluyum. O zaman evlendiğimizde iki kişiydik ama şu an üç kişiyiz. <laughs> Oğlum da var. Yani bu zamanımız da böyle geçmişti. Şu an annemlerle görüşemiyorum maalesef. Uzakta oldukları için. Yollar da kapalı. Ben de buradan kutlamak istedim. Ellerinizden öpüyorum. Teyzelerim, anneannem, <laughs> annem, kayınvalidem, hepinizin Anneler Günü kutlu olsun.
Şimdi size <clears throat> şimdi size potayı göstermek <laughs> istiyorum. Son halini görmenizi isterim. Şöyle ki hemen çeviriyorum. Biraz dağınık ama kusura bakmayın lütfen. <laughs> O da birazcık dağınık söylediğim gibi. Hemen toparlaştıracağım buraları. İşlerinin bitmesini bekledim. Size potayı göstereyim. Eşim şöyle bir fikir buldu ama tabii ki şimdilik malzemeler eksik olduğu için yapamadı. Bakın şöyle eşimin dumbbellları var. Onun demiri var. Onun demirinin <laughs> üstüne böyle bunu dikti. İbrahim ne diyor ki? <laughs> Ama bu çok yüksek, bana göre değil diye ağlamaya başladı. <laughs> Şimdi onlar babaannesine gittiler. Böyle bir malzeme falan var mı diye bakmaya gitti eşim. Şu kova, İbrahim'in böyle kovası var. Bunu denizde kullanıyor. Onun içine dikmeyi düşünüyor bunları. Onun için de beton gerekiyor. Yani çimento falan gerekiyor. Kayınpederim de daha yeni yapmıştı. Biliyorsunuz ki mutfağını belki onlarda vardır diye sordu ama yokmuş sanırım. Artık yarın ya da başka bir gün aldığı zaman yapacak. Bu da burada böyle kaldı. Yani şunla şu üst üste gelecek, birleştirecek. İbrahim'in boyuna göre ayarlayacak artık. <laughs> Babasıyla birlikte oynadılar ama <coughs> ay boğazım. Babasıyla birlikte oynadılar ama ben İbrahim'i kaldırdım, o şekilde attım potaya. <laughs> Bir de şuna file lazım. Soğan filesi. Böyle soğan fileleri oluyor ya, hani patates falan konuyor. Onlardan lazım. Öyle bir şey yapacak. Yani her şey tam olacak. İnşallah, inşallah halleder. <laughs> Yoksa İbrahim'den çekeceği var. Ben şimdi burayı birazcık toparlaştırdım. Şimdi evi süpüreceğim. Süpürdük, evi süpürdükten sonra da şey yapmayı düşünüyorum. Yatak odamdaki o komodinin çekmeceleri ve aynalığımın çekmecesini düzenlemek istiyorum. Gerçekten çok dağıldı. Birazcık toparlamam <laughs> lazım. Dağınıklığını da göreceksiniz zaten. Aslında ben o kadar dağınık bir insan değilim. Nasıl dağılıyor hiç bilmiyorum. Dağılmasının tek sebebi İbrahim. <laughs> Can sıkıntısından çekmeceleri kurcalıyor, her yeri kurcalıyor, her şeyi her yere dağıtıyor. Üstüne gitmek istemiyorum bu zamanda, biliyorsunuz ki. Onun, onun da canı sıkılıyor yani, yapacak bir şey yok. Birazcık dağıtıyor sadece. O da benim çok takıntılı olduğum bir durum. Dağınıklığı hiç sevmiyorum. Hiç hiç sevmiyorum. Her şeyin düzenli olması lazım. Yerli yerinde ama çocuk yani, yapacak bir şey yok. Çocuğunuz olduğu zaman kıymetini çok iyi anlıyorsunuz. Hiçbir şey diyemiyorsunuz. Eşiniz, kardeşiniz ya da başka biri olduğu zaman rahatlıkla kızabiliyorsunuz. <laughs> Ama çocuğunuz olunca kızamıyorsunuz.
Değişik bir duygu. Ben de anneliği tattım. Anne olmayanlar tabii ki de bunu daha iyi bilemez. Ama ben çok iyi biliyorum. Benim annemi de şimdi çok iyi anlayabiliyorum. Belki üzdüğüm zamanlar olmuştur. Kızdığım zamanlar olmuştur. Ama anne sonuçta affediyor. Öyle de oluyormuş. Ben de bunu çok iyi anladım. Allah'ım isteyen herkese bu duyguyu tattırsın inşallah. Ben, benim tek duam şu an bu. Ramazan ayında Allah'ım herkesin, çocuk isteyen çocuk, çocuk isteyen herkese Allah nasip etsin inşallah. Neyse ben daha fazla konuşmayayım. <laughs> Konuştukça konuşasım geliyor. Siz de fazla sıkmayayım konuşarak. Şimdi ben işlerimi halledeyim. Çekmecelerimi temizlerken ve düzenlerken çekerim inşallah. Söz vermek istemiyorum. Oruçluyum şu an. Ne yapacağım belli olmaz. <laughs> Çünkü hiç belli olmuyor. Şunu yapacağım diyorum, yapamıyorum. O yüzden bunun garantisini vermek istemiyorum. Yaparsam çekerim. Yapmazsam da bilmiyorum ne yaparım. <laughs> Biliyorsunuz eşim evde bugün. O yüzden iş yapamıyorum. Yapamıyorum. O evdeyken hiç iş yapamıyorum. <laughs> Hiçbir şey yapamıyorum. Yapasım da gelmiyor. Bu her zaman böyleydi. Böyle de gidiyor. Neden bilmiyorum. Neyse daha fazla oyalamayayım sizi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyi olmaya çalışıyorum. Bugün hiçbir şey yapamadım. <laughs> Kusura bakmayın. Size biraz ihmal etmiş oldum. Ama lütfen kusuruma bakmayın. Oruç, oruçlu, oruç ayı boyunca mazur görün beni lütfen. Onun dışında zaten videolarımı düzenli olarak attım. Biliyorsunuz arada biraz kaçaklar oluyor ama onun dışında düzenli bir şekilde atıyorum. Şimdi videomun kapanışını yapmak için açtım. Biraz da halsizlik var bu aralar, neden bilmiyorum. Neyse daha fazla ben lafı uzatmayayım. Lütfen kusuruma bakmayın, çok özür diliyorum. Ama yarın bomba gibi bir video ile geleceğim inşallah. Güzel bir temizlik videosu atmak istiyorum. Neyse, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyerek destek olabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.